Bitlis İl Sağlık Müdürlüğü'nce Tatvan Yaşam AVM'de aşılama noktası oluşturuldu. Koronavirüsle mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar doğrultusunda hafta sonu Tatvan Yaşam AVM'de aşı sırası gelen vatandaşlara Sinovac aşısı yapıldı. Tatvan'daki alışveriş merkezinde kurulan aşı istasyonunda randevusuz Covid-19 aşısı uygulamasına vatandaşlarca yoğun ilgi gösterildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan uzman doktor Gülver Gülen, koronavirüsle mücadele kapsamında aşılama hizmetine kesintisiz devam ediyoruz dedi.
Buyurun hocam.
Bilindiği gibi Sağlık Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda aşılama yaşımız 18 yaşına kadar inmiş bulunmakta. Bizler Bitlis ili olarak ülkemizde aşılama faaliyetlerinin başladığı ilk günden itibaren gerek hastanelerimizde, gerek ilçe sağlık müdürlüklerimizde, gerekse aile hekimliklerimizde aşılama hizmetini kesintisiz vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda oluşturduğumuz mobil aşı ekiplerimizle en ücra noktadaki köylerimize ulaşarak, tek tek, ev ev, kapı kapı dolaşarak aşı hizmetini götürmeye devam ediyoruz. Bugün burada Tatvan Yaşam AVM içerisinde aşılama hızımızı arttırabilmek, vatandaşlarımızın aşıya ulaşmasını daha da kolaylaştırabilmek maksadıyla İl Sağlık Müdürlüğümüz tarafından bir aşı istasyonu oluşturduk. Bu aşı istasyonumuzda vatandaşlarımız randevu almadan, sıra beklemeden istedikleri aşıyı gönül rahatlığıyla olabilecekler. Son olarak şunu söylemek istiyoruz ki Covid-19 pandemisine karşı bizim en büyük silahımız aşı. Aşı aynı zamanda umudumuz ve biz bu umudu en ücra noktalara kadar taşımaya devam edeceğiz. Vatandaşlardan ricamız aşılarını olarak hep birlikte bu sürece destek olmaları.